Yecüc ve Mecüc, İslam'ın kutsal kitabı Kur'an ve hadislerde adı geçen, kıyamet alametlerinden biri olarak kabul edilen bir topluluktur. Kur'an'da Kehf suresinde Zülkarneyn'in seyahati sırasında onlardan bahsedilirken, hadislerde ise onların gelecekteki rolleri ve kıyamet öncesinde ortaya çıkışları hakkında bilgiler verilir. Kur'an'da Yecüc ve Mecüc, Kehf suresinin doksan dört ila doksan sekiz ayetleri, Yecüc ve Mecüc kıssasının ana kaynağıdır. Bu ayetlere göre, Zülkarneyn, batı ve doğu yönlerine yaptığı yolculukların ardından iki seddin arasına varır. Orada konuştuklarını anlamakta zorluk çeken bir toplulukla karşılaşır. Bu topluluk, Zülkarneyn'e, Yecüc ve Mecüc'ün o topraklarda bozgunculuk yaptığını ve onlara karşı bir sed inşa etmesi karşılığında kendisine vergi vermeyi teklif ederler. Zülkarneyn ise bu teklifi reddeder ve Allah'ın kendisine verdiği güçle kendi imkanlarıyla bir sed inşa edeceğini söyler. Topluluktan demir kütleleri getirmelerini ister. Bu kütleleri iki dağın arasına yerleştirir ve üzerlerine ateş yakarak demirleri eritir. Daha sonra üzerine bakır dökerek son derece sağlam ve pürüzsüz bir set duvar inşa eder. Bu set, Yecüc ve Mecüc'ün aşmasını imkansız hale getirir. Zülkarneyn'in bu seddi inşa etmesinin ardından, Kur'an şöyle der. Artık Yecüc ve Mecüc onu aşamadılar ve delip geçmeye de güç yetiremediler. Kehf suresi doksan yedinci ayet. Ancak ayetler bu durumun geçici olduğunu ve seddin kıyamete yakın bir zamanda yıkılacağını da belirtir. Bu, Rabbimin bir rahmetidir. Fakat Rabbimin vaadi geldiği zaman onu yerle bir eder. Rabbimin vaadi haktır. Kehf suresi doksan sekizinci ayet. Hadislerde Yecüc ve Mecüc. Hadisler, Yecüc ve Mecüc'ün kıyamet alametleri arasındaki yerini ve onların ortaya çıkış şeklini daha detaylı bir şekilde açıklar. Hazreti İsa'nın yeryüzüne ikinci kez inişinden sonraki dönemde, Deccal'ın öldürülmesinin ardından Yecüc ve Mecüc'ün ortaya çıkacağı belirtilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Yecüc ve Mecüc'ü, iki dağın arasını kazarak delmeye çalışan bir topluluk olarak tarif eder. Hadislere göre onlar her gün seddi kazmaya çalışır, tam delmek üzereyken ise, yarın devam ederiz diyerek geri dönerler. Ancak ertesi gün, Allah'ın dilemesiyle set eski haline döner. Bu durum, Allah'ın vaat ettiği zaman gelinceye kadar devam eder. Kıyamet yaklaştığında ise, Yecüc ve Mecüc'ten biri, kazı işlemine ara verdiğinde, İnşallah yarın bu seddi yıkacağız der. İşte o zaman, Allah'ın takdiriyle set yıkılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hadislerde bu topluluğu tasvir ederken, onların sayıca çok fazla olacaklarını ve yeryüzünü hızlı bir şekilde kaplayacaklarını belirtir. O kadar çok olacaklardır ki, bir nehrin suyunu içerek kurutacaklar veya oklarını göğe atıp sonra kanlı geldiğini iddia edecekler gibi ifadelerle onların yıkıcılığı ve pervasızlığı vurgulanır. Rivayetlere göre, Yecüc ve Mecüc kadınları bir kerede on çocuk dünyaya getirir ve sayıları bu şekilde olağanüstü bir hızla artar.
Hazreti İsa ve onunla beraber olan müminler, bu yıkıcı topluluğa karşı koyamayacaklarını anlar ve bir dağa sığınırlar. Bunun üzerine Hazreti İsa Allah'a yalvarır. Allah, onların boyunlarına bir tür kurtçuk veya kurtçuk benzeri bir canlı gönderir ve bu canlılar onların hepsini yok eder. Böylece yeryüzü onların cesetleriyle dolar ve dünya bir süre sonra temizlenir. Yecüc ve Mecüc hakkında ek detaylar. Kimlikleri. Yecüc ve Mecüc'ün kim oldukları konusunda farklı görüşler vardır. Bazıları onları İskitler veya Moğollar gibi tarihi kavimlerle özdeşleştirirken, bir diğer görüş, onların bilinen insan topluluklarından farklı, doğaüstü bir varlık olduklarını savunur. En yaygın kabul gören görüş ise, onların Kur'an ve hadislerde anlatıldığı şekilde, kıyamet öncesinde ortaya çıkacak, sayıca çok ve yıkıcı bir kavim olduğudur. Seddin yeri, Yecüc ve Mecüc Seddi'nin nerede olduğu da belirsizliğini koruyan bir konudur. Tarih boyunca bu seddin yeri Kafkasya, Çin Seddi veya Orta Asya'da çeşitli yerler ile ilişkilendirilmiştir. Ancak kesin bir yer belirtilmemiştir. Ayet ve hadislerin mesajı. Yecüc ve Mecüc kıssası, sadece kıyamet alameti olmaktan öte, Allah'ın gücünün ve vaadinin mutlaklığını vurgular. Aynı zamanda yeryüzünde bozgunculuk çıkaranların sonunun kaçınılmaz olduğunu ve kurtuluşun ancak Allah'a sığınmakla mümkün olacağını anlatır. Yecüc ve Mecüc kıssası, İslam inancında hem tarihi hem de eskatolojik, kıyametle ilgili bir öneme sahip olup, müminlere ahir zamanla ilgili bir uyarı ve düşünce kaynağı sunar.